TEKNOFEST iki bin yirmi beşte bu yıl bir ilk gerçekleşiyor. Savaşan İHA Yıldızlar. Peki Savaşan İHA Yıldızlar'da bizleri neler bekliyor? Savaşan İHA yarışmasının son yedi yılının en iyi beş takımı Savaşan İHA Yıldızlar yarışmasında bizlerle. Bu yıl Savaşan İHA Yıldızlar yarışmasında onları çok daha zorlu ve sadece en iyilerin yapabileceği bir görev bekliyor. Hedef uçağı imha etmek. Biraz yarışma sürecinden bahsedecek olursak, takımların yapması gereken kendilerinin tamamıyla yerli imkanlarla geliştirmiş olduğu yer ve hava sistemleriyle Baykar heyetinin kaldırmış olduğu hedef uçağın imhasını gerçekleştirmek. Savaşan İHA Yıldızlar yarışmasında bu yarışmanın en iyi beş takımını neler bekliyor? Hakemlerimizin kaldıracağı hedef uçağı çeşitli yer ve hava sistemleriyle tespit edecek ve bu tespitin ardından tamamen otonom bir şekilde hedef uçağın imhasını gerçekleştirecekler. Takımlarımız insansız hava araçlarını bir sürü halinde kaldıracaklar ve havada müsabaka başlayacak. Takımlarımız hava araçlarını sürü olarak tamamıyla otonom bir şekilde kalkışını gerçekleştirecek ve havada sürü formasyonunu alacaklar. Takıma ait tüm insansız hava araçları sürü formasyonuna geçtikten sonra hedef uçağımız müsabaka alanına giriş yapacak ve savaş başlayacak. Takıma ait tüm hava araçları kendi donatmış oldukları yerli ve milli imkanlarla geliştirdikleri tespit sistemleriyle hedef uçağı tespit etmeye çalışacak ve onu vurarak imha edecekler. Hedef uçağımızın müsabaka alanına girişinden sonra takımın eli ve gözü bağlı olacak. Kendi geliştirmiş oldukları otonom sistemlerle hedef uçağın tespitini yapmaya çalışacaklar ve vurarak imha etmeye çalışacaklar. Yani müsabaka sürecinde takımlardan beklentimiz tam otonom kalkış, tam otonom sürü formasyonuna geçiş, tam otonom kilit ve tam otonom imha. Tabii imhanın ardından da yarışmamızın zorlukları bitmiyor. Takım havada kalan tüm hava araçlarının inişini de tamamıyla otonom bir şekilde gerçekleştirmeli. Takımlarımızı güzel bir ödül bekliyor. Tam iki buçuk milyon Türk lirası. Teknofest'in en zorlu yarışmalarından birisi. Savaşan İHA Yıldızlar. Sadece en iyi takımların başarabileceği bir yarışma.